Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bu çalışmamızda görmüş olduğumuz Base ortak bağlı devremizi çözeceğiz. Sorumuz transistörün harcamış olduğu gücü soruyor aslında. Şimdi D C analizi yapacağız arkadaşlar. Devremize baktığımız zaman iki tane farklı gerilim kaynağı var. Bir tane P N P transistör var. D C analizi olduğu için arkadaşlar bu kondansatörler, bakın kondansatörlerin arkadaşlar empedanslarına bakıyoruz. bir bölü iki pi F çarpı C. Mesela burası C kondansatör olsun. Bu C output kondansatörü. Fark etmiyor aslında. Burada frekansımız arkadaşlar D C analizi yapmış olduğumuz için frekans sıfır olduğunda bir bölü sıfır sonsuz olduğu için bu kondansatörler arkadaşlar açık devre oluyor. Dolayısıyla buradan yani V I sinyali buraya gelmiyor ya da V output sinyali de buraya gelmiyor. Şimdi devremizin arkadaşlar burada gerilim kaynaklarımız var. Gerilim kaynaklarını ben şöyle çizersem bakın. Burada bakın üç voltluk potansiyel artı eksi üç volt. Burada bakın eksi on iki volt. Şöyle eksi artı on iki voltluk bir gerilim varmış. Şimdi transistörün arkadaşlar ilk başta devreye başlarken, çözüme başlarken transistörün üzerindeki gerilimlere bakalım, akımlara. Doğru polarlandığında transistör arkadaşlar silisyummuş. Burada V B gerilimi sıfır virgül yedi voltluk bir gerilim olur. Ondan sonra bu V B gerilimi arkadaşlar I base'den bir I base akımı akıtmayı sağlar. Kolektörden bu bakın I base akımının beta katı kadar bir kolektör akımı çeker. Şey base akımı çeker. Daha sonra beta I B. Beta'mız bakın doksan dokuz. Buradan bir birimlik bir mikroamper çekiyorsa burada doksan dokuz mikroamper kolektörden akım çekiyor. Bu iki akımın toplamı da buradan bakın I emitter akımını oluşmasını sağlıyor. Bu emitter akımı arkadaşlar burada I B kolektör akımı, bakın I kolektör akımı, burada I base akımı, toplam beta yani I emitter akımı şuraya yazacağım. I emitter akımı I base akımıyla I kolektör akımının toplamı kadar. Bakın şurayla şu akımın toplamı kadar. Bu kolektör akımı da beta I base akımı olduğuna göre burada I base ile bir tane I base toplandığında beta artı bir I base akımı olur arkadaşlar. I emitter akımı. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi burada aynı zamanda bakın transistörün üzerinde burada artı eksi V E C gerilimi oluşur. V E C gerilimi. Bu P N P transistör. Burada da artı eksi mesela V B C gerilimi oldu.
Tamam mı? Bu V B C ile V E C gerilimlerin ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla bu P N P transistörde gerilimleri, yani bu gerilimleri bilmiyorum ama bu gerilimler devrede akım akarken, kolektör akımı, emitter akımı, base akımı akarken oluşacak olan gerilimler. Şimdi bu arkadaşlar şöyle bir çevre alırsam ben. Bakıyorum gerilim kaynağının eksi ucundan girdi. Eksi üç volt artı bir K çarpı I emitter akımı artı V B gerilimi sıfır virgül yedi volt. Şöyle çevre aldık ve kapalı çevrim boyunca gerilim düşümlerinin toplamı sıfır. Buradan I emitter akımını ben yalnız bırakırsam I emitter akımını buluyorum. üç volt eksi sıfır virgül yedi volt. Buradan bir K, bakın bir K'ya böleceğim. Buradan bakın iki virgül üç miliamperlik bir I emitter akımı akıyormuş buradan. Peki I base akımı nedir diye soracak olursak bakın I base akımı I emiteri beta artı bire böldüğümüz akım. Yani iki virgül üç miliamper bölü doksan dokuz artı bir yani yüz. Bu da işte sıfır virgül yirmi üç, şöyle sıfır virgül sıfır sıfır yirmi üç miliamper yapıyor değil mi? Bu da bir tane sıfır buraya, bir tane de sıfır buraya. Evet, sıfır nokta sıfır yirmi üç miliamper yapıyor. Bu da e, bakayım. Doğru yapıyorum değil mi ya? Bir saniye hesap makinemi aldım. E, iki nokta üç çarpı on üzeri eksi üç bölü yüz. iki nokta üç çarpı on üzeri eksi beş amper yap. Şimdi bu arkadaşlar bunu doksan dokuzla çarpınca kolektörden geçen akımı bulacağım. I kolektör akımı eşittir iki virgül yetmiş yedi miliamper yaptı. I kolektör akımını bulduk. Şimdi gelelim arkadaşlar. I emitter akımını bulduk. I kolektör akımını bulduk. I base akımını bulduk. Gelelim transistörün harcamış olduğu gücü bulmaya. Transistörün harcadığı güç arkadaşlar P D eşittir V E C gerilimi çarpı I kolektör akımıdır. Peki V E C gerilimi nedir? V E C gerilimini bulabilmek için oradan bir çevre almamız lazım. Onun için şöyle bir çevre alıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir çevre aldım. Bakın eksi üç volt artı bir K çarpı I emitter akımı, I emitter akımı çarpı bir K. Çünkü neden? Buradan emitter akımı geçiyor. Artı buradaki V E C gerilimi artı V E C gerilimi Şuradaki artı eksi V C gerilimi. Devam ediyorum. Burada beş K çarpı I emitter akımı. beş K çarpı I kolektör, özür dilerim, kolektör akımı. Buradan geçen kolektör akımı çünkü. Eksi on iki volt. Eksi on iki volt eşittir sıfır. Burada bakın tek bilinmeyen I emitter akımı. Şey V E C gerilim. V E C gerilimini yalnız bırakırsam ben V E C eşittir. üçü karşıya attım. on ikiyi karşıya attım. Artı on iki. Eksi I emitter akımı çarpı bir K. Eksi beş K çarpı I kolektör akımı. Geliyorum hesap makinama. Hesap makinemde on beş volt eksi I emitter akımı neydi? I emitter akımı iki nokta üç miliamper çarpı bir K iki nokta üç volt. Eksi bir K, orada beş K'lık direnç var. beş K çarpı burada iki nokta yetmiş yedi miliamper. Burada arkadaşlar beş K direnç koyduk ama beş K'lık direnç arkadaşlar eksi bir nokta on beş voltluk bir gerilim yaptı. Bunu beş K değil de iki K'lık direnç yapayım. Tamam mı? iki K'lık direnç yapayım. iki K olsun. Şurası iki K. iki K. Dolayısıyla beş K yerine iki K yazayım. iki K. Burada arkadaşlar V C gerilimimiz V C gerilimimiz şurada R C direncimiz iki K ise yedi nokta on altı voltluk bir gerilim oluyormuş bunun üzerinde. Şimdi yedi nokta on altı voltla kolektör akımı yani iki nokta yetmiş yedi miliamperi çarparsak iki nokta iki yüz yetmiş yedi ya ben onu yanlış yazmışım ha. iki nokta iki yüz yetmiş yedi. bir nokta yanlış mı yazdım? Bir saniye bakayım. iki nokta üç bölü çarpı doksan dokuz bölü yüz. iki nokta yirmi yedi bu. iki nokta yirmi yedi bu. Heh, şurası iki nokta yirmi yedi. Tamam. Bu on beş eksi I emitter akımı iki nokta üç volt eksi iki K çarpı iki nokta iki yüz yirmi yedi iki nokta iki yüz yetmiş yedi. Buradan arkadaşlar ne çıkmış? sekiz nokta on altı. Bunu tekrardan düzeltiyorum. sekiz virgül on altı volt. Buradan V E C gerilimini bulduk. V E C gerilimini bulduk. P D I arkadaşlar transistörün harcadığı gücü yani sekiz nokta on altı volt çarpı kolektör akımı iki nokta iki yüz yetmiş yedi miliamper. Buradan arkadaşlar sekiz nokta on altı çarpı iki nokta iki yüz yetmiş yedi. Buradan arkadaşlar on beş, on sekiz nokta elli sekiz miliwatt. on sekiz virgül elli sekiz miliwatt olmuş oluyor. Peki kaynaklardan çekilen güç. üç volt kaynaktan çekilen güç P D C bir diyeyim buna. P D C bir yani üç volt çarpı I E bir. iki nokta yani bu da altı nokta dokuz miliwatt. altı virgül dokuz miliwatt.
P D C iki de arkadaşlar P D C iki de on iki volt çarpı I kolektör akımı. Yani on iki çarpı e, kolektör akımı neydi? Kolektör akımı iki nokta iki yüz yetmiş yedi miliamper. Bu da arkadaşlar yirmi yedi nokta üç yüz yirmi dört miliwatt. yirmi yedi virgül üç yüz yirmi dört miliwattlık bir güç yapmış oluyor. Ee, bu sorumuz arkadaşlar görmüş olduğumuz transistörlü devrenin base ortak bağlı bir yükselteç devresinin işte D C analizini yaptık. Ondan sonra kolektör akımını, emiter akımını, transistörün harcamış olduğu gücü, kaynaklardan çekilen gücü hesaplamış olduk. Umarım faydalı ve eğitici bir video olmuştur. Hepinize neşeli ve şenlikler dilerim. Şen esenlikler dilerim. İyi çalışmalar, sevgi ve saygılarımla.